Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle Zula'ya yeni gelen iki tane şeyle oynayacağız. Biri PATRON AVI, diğeri Tommy Gun. Yeni silah. Silahı yedi yüz dakika oyun oyna oradan aldım. Ölmedi ya. Ölmedi lan. Evet, evet. Arkadaşlar bu arada yakında videolar atmaya başlayacağım. Bu benim kanalımın ilk videosu. Öyle her gün video atamasam da atmaya çalışacağım. Abone olursanız sevinirim. Yalnız bu silah da fena atıyordu ya. Abicim şu sana bomba yedik ya. Öldük. Arkadaşlar ben de bu oyunun olayını anlayamadım. Ama videosunu çekiyorum. Evet. Bu arada inşallah sesimi duyuyorsunuzdur. Duymuyorsanız video çöpe gidecek. Arkadaşlar yakında AliExpress'ten aksiyon kamerası sipariş edeceğim. Onun tanıtımı için abone olabilirsiniz. Anam nereden geldiniz lan? Bu benim ilk videom olduğu için arkadaşlar kötü olabilir. Daha yeni yeni alışacağım. Oyunu zaten güzel oynayamıyorum. Heyecanlandım. Aslında kendi adamıma, adamıma ateş ediyorum. Kafayı yedim ya. Gel baba gel. Baba.
Aa, arkamdan geldi ya. Blokla vurdu adam bizi. Blok. Bloğu severim. Ama yok. Hiç kullanmadım. Nasıl seviyorum ben bilmiyorum. yedi kere öldük abi ya. yedi kere. Lan video çekiyorum diye heyecanlandım. Oyun da oynuyorum. Evet. Arkadaşlar bu arada silah anlatayım biraz. Silah bayağı mermisi gidiyor. Böyle habire şarjör değiştirmenize gerek yok. Biraz ağır silah. Yani al işte. Al işte. Çok kötü öldük ya. Arkadaşlar bu arada sizde video donuyor, donuyor olabilir. Oy. Aa, patron. Patron olduk, buraya gelmem çok saçma. Kaç. Adam öldürmem lazım hadi. Hop. Aa ben bu oyunu, bu patron avını hiç anlamadım ya. Nasıl oluyor, ne oluyor, hiç hiçbir şey anlamadım. Sadece önüme gelen adamı öldürüyorum. Ay ay öldüremedim öldüremedim. Çok saçma ölüyorum ya. Arkadaşlar normalde böyle oynamıyorum. Ben kendi adamı nasıl tutuyorum? Her yerden biri geliyor ya. Bitireceğim anasını satayım. Çok öldük ya. Ya nereden çıkmalıyız? Evet. seksen sekiz puan nedir ya?
Arkadaşlar videoda çok eksik var. Eksikleri yoruma yazın. Ben de düzelteyim. Webcam zaten yakında gelecek. Şu anda bilgisayarın webcam'ini kullanamıyorum. Çok kötü çekiyor. Işığım da yok. Oy. Lan neden bu kadar kötü oynuyorum? on altı kere ölmek nedir? Ortalık karıştı. Lan. Arkadaşlar bu arada Motor Speed'in V otuz mouse'unu tanıtacağım. Yani tanıtayım mı tanıtmayayım mı bilmiyorum. Onu da yorum olarak yazarsanız ona göre hareket edeceğim ben de. Yani ben şu an ne yapacağım bilmiyorum. Siz her şeyi yoruma yazın. Silah iyi de ben oynayamıyorum ya. Alıştı lan, patronum buraya geldi. Adamlar öldürecek.
Kelle avcısı.
Lan git. Oy adam uçtu lan. Abi M dört abi. Lan nasıl öyle atıyor ya? Aa ben de adamı tutacağım. Al işte ya, al işte ya. Adamın kafasına vuruyorum, adam beni öldürüyor ya. Arkadaşlar inşallah sesim geliyordur ya. Oyunun sesi çok yüksek çünkü. Böyle şans olur mu? Adamı tam vuracağım, adam görünmez oluyor. Böyle şans olur mu? Lan çok öldüm ya. Çok öldüm. Lan video için.
Kan.
Evet.
İki kişi.
Gel. Gel. Hadi be. Ölme. Lan ne kadar kötü oynuyor. Ölmüyor lan. Adam beni dört kere öldürmüş. Abi bir de on dokuz seviye ya. Lan video için habersiz video çekseler daha iyi oynarım ya. Oh ya, şunu yapmak istiyorum. Lan çık. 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 Ya çıksana. Çıksana. Lan her şey üst üste geliyor lan. Böyle şans mı olur ya? Allah Allah. Lan ilk videomuz böyle boktan oynuyoruz. Gel. Öl de anasını satayım, öl ya. Stres yaptım ya.
İntikam.
Öldü abi. Lan ölsene. Geliyorum lan. Gaza gel.
Asist kralı. İki kişi.
Bak gaza geldim. Fazla gaza geldim. Sonra öldüm. Siz gaza gelmeyin arkadaşlar. Sonra benim gibi olur. Yani çok saçma konuşuyorum. Evet, size bir benden tavsiye, bir daha sakın bir daha sakın silahla yürümeyin. Veya bıçakla. Böyle oyunlarda yürümeyin.
Tam kafadan.
İki kişi.
Ölemedi, ölemedi. Abi M dört A bir tek nasıl atıyor adam ya? Lan kafaya bile gelse öldürmez belki ya. Hepten de kaç kere, otuz kere mi öldü? Kere ölmek ya ya. Evet, bu videonun başlığı videoda otuz kere öldüm.
Tam kafadan.
Evet. Kesin milyonlara vuracak. İlk videomuz milyonlara vurur bu video. otuz kere öldüm. Video çekerken.
Tam kafadan.
Gel. Gel oğlum. Gel yavrum gel. Nereye gidiyorsun?
Maçı kaybettin.
Evet. İlk videomuzda kaybettik. Evet arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, eğer hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bay bay.